Merhabalar. Bugünkü videomuzda Prüvit'ten bahsedeceğiz. Prüvit web sayfasından nasıl sipariş vereceksiniz? Bizim aracılığımızla nasıl Türkiye'deki adresinize herhangi bir sorun olmadan getirteceksiniz? Biraz bunları anlatacağız. Hadi başlayalım. Yeniden merhabalar. Bildiğiniz gibi Amerikan Paketim web sitemizde iki tip servisimiz var. Bunlar benim için satın al ve kendim satın alacağım. Genelde Amerika'daki web sayfalarında Türk kredi kartı geçmediği için benim için satın al servisini kullanmanız gerekiyor. Ancak Prüvit'te bu söz konusu değil. Prüvit'te Türk kredi kartınızla alışveriş yapabiliyorsunuz. Ancak doğrudan Türkiye'ye gönderemiyorsunuz. Bunun tabii çeşitli sebepleri var. E, kargosu ve gümrüğü. Bununla alakalı işlemleri yapamayacağınız için, bununla alakalı sıkıntı yaşayacağınız için bu konuda biz yardımcı oluyoruz. Peki nasıl işlem yapacaksınız? Prüvit'ten normal product sayfasından geldiniz, herhangi bir ürünü seçtiniz, siparişinizi oluşturuyorsunuz. Ödeme sayfasına geldiniz ve kargo adresi sayfasına geldiniz. Kargo adresi sayfasında size vereceğimiz Amerikan paketim Amerika adresimizi yazmanız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Amerikan paketime üye olduktan sonra, ki ücretsizdir. Hemen bakın ana sayfada burada kendim satın alacağım diye bir buton var. Buna tıkladıktan sonra size özel Amerika adresinizi veriyoruz. Kendi adınızla size burada vermiş olduğumuz adrese Prüvit'teki siparişinizi adres kısmında bunu yazarak paketinizi bize göndermelerini sağlayabiliyorsunuz. Bu işlemi yapıp ödemeni tamamladıktan sonra gelip Amerikan paketim sayfanızda paket oluşturuyorsunuz. Bunu yapmanızın sebebi bize gelen, sizin adınıza bize gelecek olan paketi eşleştirip bununla alakalı gümrük ve kargo ücretini iletebiliyor olmamız. Paket oluştura tıkladıktan sonra karşınıza bir form açılıyor. Burada paketinize bir isim verebilirsiniz. Ben şu anda Prüvit bir diyorum. Nereden gelecek? Prüvit diyorum. Onun dışında ekran görüntüsü göndermeniz gerekiyor. Eğer sığmıyorsa buraya WhatsApp'tan da gönderebilirsiniz. Ekran görüntüsünde toplam ödediğiniz tutar ve ürün içeriği olması gerekiyor. Niye? Çünkü ürün paketi bize geldikten sonra biz bu kontrolü sağlayıp buna göre vergilendirmesini yapıyoruz. Paketinize özel bir not varsa bunu ekleyebilirsiniz. Oluştur diyorsunuz. Akabinde paketiniz bize geldikten sonra yine burada oluşturmuş olduğunuz bu paketin üzerinden ödemenizi yaparak, ki bu kargo ve vergi içeriyor, ödemenizi yaparak işleminizi tamamlıyorsunuz. Sonraki aşamada Amerikan paketim olarak tüm kargo ve gümrük işlemlerinizi yapıp Türkiye adresinize sizden herhangi bir bilgi, belge vesaire e, istemeden teslimatınızı gerçekleştiriyoruz.
Bunun dışında ben Prüvit'ten sipariş vermek istemiyorum, oradan benim adıma siz alır mısınız diyorsanız bu da çok kolay. Bu sefer ise benim için satın al butonuna tıkladıktan sonra bakın burada bir kutucuk var. Yapmanız gereken çok basit. Bakın bu ürünü istiyorsanız yukarıda ürünün bir linki var. Bu linki kopyalayıp Amerikan Paketim sayfanızda ilgili kutucuğa yapıştırıp sipariş oluştur diyorsunuz. Bir form çıkıyor karşınıza. Bu formda bakın burada ürünün çeşitli özellikleri var. Bunları tek tek yazmanız gerekiyor. Şu anda ben splash seçtim. yirmi servis. Formülü caffeine free yazdım. Bu zaten one time only seçmeniz gerekiyor. Çünkü düzenli gönderim yapamıyoruz. Bununla alakalı ödemeniz anlamında. Bakın burada fiyatı da yazıyor. Burada yapmanız gereken çok basit. Buraya geldiniz. Splash dediniz. yirmi serving'i seçtiniz. Onun akabinde hemen burada bakın caffeine free seçtiniz. Zaten one time only olduğu olması gereken bir konu. Fiyatı ise yüz otuz dolar. Buradaki adeti arttırabilirsiniz. Ürün resmi opsiyoneldir. Ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Sipariş oluştura tıklayıp sepetinize atıyorsunuz. Ödemenizi tamamladıktan sonra satın alma ekibimiz Prüvit'ten gelip bu ürünün siparişini veriyor. Ve sonraki işlemler ise diğer hizmetimizde vermiş olduğumuz gibi paketiniz bize ulaşıyor. Biz paketinizin gümrük ve vergi işlemlerini iletiyoruz size. Siz ikinci ödemenizi yaptıktan sonra ise Türkiye adresinize herhangi bir sorun olmadan teslim ediyoruz. Aklınıza muhakkak sorular takılacaktır. Bakın hemen sayfamızın üst kısmında WhatsApp destek hattımız var. Buraya tıklayarak bize ulaşabilir, tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler diyoruz. Hoşça kalın.